Herkese merhabalar. Ben rahatlatan adam. ASMR'ın tutkusu, sizlerin vazgeçilmez favorisi Domdom yine sizlerle birlikte. Sizi gidi bırakacağım sandınız rakiplerim. Bırakmadım. Ama kötü yorumlarda yazan oldu olsun. Bundan sonra beğeni hiçbir şey istemiyorum. Sizin gönlünüze bırakıyorum. Evet. Bugün ne vardı? Hanımefendilere makyaj serisine devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, başlayalım mı? Başlayalım. Gelsin. Evet, tanıtalım. Evet, yaklaş. Yaklaş. Evet, sol tarafını da yaklaştır. Evet. Çok harika. Evet. Lütfen kıpırdama. Evet, şahane. Evet. Evet. Gözlerinin altına tam şöyle. Evet, harikasın ve de mükemmel. Hemen pufumuzu da alalım. Harika. Evet. Şöyle, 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 şöyle. Vuruyoruz. Evet. Süper. Evet, sırada ne vardı? Evet. Yaklaş. Evet, süper. Evet, harika gidiyoruz. Süper, süper. Evet.
Harika. Evet sırada ki sevgili aslanım evet sırada ne var? Evet. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz yaklaş. Lütfen bak bugün yemeğe gideceksin. Ailenle belki. Belki de sevgilinle gideceksin. Belki de düğüne gideceksin. Bugünün en güzeli olmak istiyorsan lütfen heyecan yapma. Evet. Süper. Tek kelime harika. Harika. Şöyle bir yan bakar mısın lütfen? Evet. Evet. Süper. Hatta mükemmel. Şimdi gözlerinize kalem çekeceğim. Evet. Lütfen gözlerini kıpırdatma. Lütfen şöyle sakin bir şekilde dur. Ya lütfen kıpırdaşma. Hmm. Yaklaş. Evet. Süper. Şöyle şöyle. Evet. Sürmemizde yani kalemimizde çekiyoruz. Süpersin be. Sen çok güzel oldun. Güzel bir hanımefendi oldun. Evet. Harika. Harika. Evet. Sırada sevgili aslanım ne var? Evet kiprikler. Evet. Kiprikler. Kipriklere de geçelim. Şöyle. Harika. Harika. Evet. Hatta süper. Evet. Kıpırdama. Evet. Harika. Harika. Şöyle yapıyoruz. Rahat bir şekilde. Süper. Şöyle bir bakayım. Harikasın. Evet.
Sırada rujumuz var. Rujumuzu sürpriz bir şekilde yapacağız. Maalesef sevgili eşime dedim sen yap. Utandı. Yapamadı. Hiç eşine çekmemiş. Şu an pısır pısır kikirtiyor orada, gülüyor yani. Evet, geçiyoruz rujumuza. Bir adet rujumuz. Şöyle dudağınızı uzatır mısınız hanımefendi? Lütfen kıpramayın, kaçar. Bugünün en güzeli siz olacaksınız lütfen. Evet, harika. Harika. Harika, harika. O kadar sıcak ki. Artık dönüşüm muhteşem olacak demiştim. Bazı yorumlar çok hoşuma gitti. Bu da beni hırslandırdı. Daha geniş çaplı videolar gelecek artık maalesef. Daha da güzel olacak. Öyle boş meydanı sizlere bırakmadım rakiplerim. Manolya sen rakibim değilsin, sen kardeşimsin. Önemli not. Evet, harika. Süper. Tek kelime hop. Şöyle. Yapar mısın? Evet, aynen o şekilde. Hadi be lütfen. İyice cıvıtma. Bugün güzel olmak istiyorsun hani. Evet, şöyle. Şöyle. Hop. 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 Harika. Yaptın. Evet. Süper oldun. Daha da harika olacağından şüphem yok. Şimdi aslında eksiklerim var. Gözlerinin altına renk renk diyorlar ya, ondan. Gönüllü varsa elinde fazla olan adresi teslim alırım. Ya da kendim gider alırım, canınız sağ olsun. Şu gözlerin altına renk renk oluyor ya. Artık ithal edin. Gelelim kaşlara. Senin kaşların çok güzel kalın. Onun için önce saçlarını, kaşlarını özür dilerim, tarıyorum. Evet, şekilli olsun. Şöyle. Evet. Kıprama. Fırça tarafıyla da şöyle hemen. Süper. Şöyle. Şu şekilde. Mükemmel oluyor. Evet. Şöyle de bir tarayalım. Şöyle. Evet, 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 evet. Harika.
Diğer tarafa da geçelim. Süper. Arada bir eşim ses yapıyor, kusura bakmayın dalgınlıktan. Duramıyor aslında, o da heyecanlı ama çıkartacağım bir gün. Kameranın karşısına, hiç şüpheniz olmasın. Evet, harika oldu. Hatta süper oldu. Evet, ufak bir rüküşler gözünüzün üst tarafına. Ufak bir rüküş gerekiyor. Evet. Süper. Süper bir rüküş, evet. Harika oldu. Evet. Bugünün yemekte en güzeli sen oldun. Sen oldun. Emek de var burada. Ter de var. Çünkü çok sıcak, 40 derece diyebilirim. Olsun. Bunlar tabii ki sizler için. Hiçbir şekilde zorla beğeni atmak zorunda değilsiniz. Ben videolarım her zaman aynı şekilde, nizami şekilde devam edeceğim. Bunda hiç kuşkunuz olmasın. Ama hedef zirve. Zirve tek kişilik değildir. Zirve hep birliktedir. Domdom ailesi. Sizleri çok, çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.